Bu rehberde Payeer ile kripto para satın almanın en iyi yollarını göstereceğim. Size üç farklı seçenek sunacağım. Böylece hangi seçeneğin sizin için en iyi olduğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Payeer ile kripto para satın almanın ilk yolu O K X'tir. O K X en büyük kripto borsalarından biridir. Henüz bir hesabınız yoksa video açıklamasına gidebilirsiniz. Resmi O K X web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Hesabınızı oluşturun ve ardından Payeer ile kripto para satın alabilirsiniz. Öncelikle kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Ardından sol üst köşeye gidip kripto satın al yazan yere tıklayarak P iki P ticaretine geçebilirsiniz. P iki P ticaret panelinde yalnızca Payeer ile olan siparişleri görmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Bu yüzden burada tüm ödeme yöntemlerine tıklayın ve ardından Payeer'a tıklayın. Ve şimdi ödeme yöntemi olarak Payeer sunan tüm satıcıları göreceğiz. Her zaman yedi yüz on işlem gibi yüksek işlem sayısına sahip bir satıcı aramanızı öneririm. Ve ayrıca beğeni sayısı yüz, bu harika. Burada satın al butonuna tıklayabilir ve bu bölümde ödeme yöntemini belirtebilirsiniz. Burada yalnızca Payeer var ve ardından ne kadar satın almak istediğinizi seçebilirsiniz. Sonra fonları satıcıya gönderebilir ve satıcı kripto paraları doğrudan O K X hesabınıza gönderecektir. Böylece ticarete başlayabilirsiniz. Payeer ile kripto para satın almanın ikinci seçeneği Bybit'tir. Bybit, Payeer kullanarak kripto para satın alabileceğiniz profesyonel bir kripto borsasıdır. Eğer henüz bir Bybit hesabınız yoksa video açıklamasına gidebilirsiniz. Bu videonun altında resmi Bybit web sitesine bir bağlantı bulacaksınız. Ve bu bağlantı ile aslında en iyi kayıt bonuslarına erişim sağlıyorsunuz. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirin. Bybit'te kaydolduktan sonra önce kimliğinizi doğrulamanız gerekir. Ardından Bybit P iki P'de kripto para satın alabilirsiniz. Piyasa, sol üst köşede kripto satın al yazan yere tıklayın ve P iki P ticaretine geçin. P iki P ticaret panelinde önce hangi kripto parayı satın almak istediğinizi seçebilirsiniz. Her zaman U S D T ile başlamanızı öneririm çünkü bu şekilde U S D T ile anlık piyasada istediğiniz diğer kripto paraları satın alabilirsiniz. Bu yüzden bunu U S D T olarak bırakacağız. Ayrıca yerel para biriminize de geçebilirsiniz ve burası önemli bir kısım. Burada tüm ödeme yöntemleri yazan yere yıllık olarak yazmanız gerekiyor. Buna tıklayın ve ardından onaylayın. Şimdi burada yıllık olarak sunan tüm satıcıları göreceğiz. Örneğin onun bin sekiz yüz siparişi ve yüzde doksan dokuz tamamlama oranı var. Bu yüzden buradan satın al butonuna tıklayın. Ardından ne kadar satın almak istediğinizi seçebilirsiniz. Satıcı size ödeme detaylarını gönderecek. Siz de yıllık olarak satıcıya fonları göndereceksiniz ve ardından satıcı U S D T'yi Bybit hesabınıza gönderecek. U S D T geldiğinde buradan ticarete, ardından anlık ticarete giderek Bybit anlık piyasasında istediğiniz herhangi bir kripto parayı satın alabilirsiniz. Kripto para satın almanın üçüncü seçeneği Payeer ile Binance'tir. Binance, yüz yetmiş sekiz milyon kullanıcısıyla dünyadaki en büyük kripto borsa olma özelliğini taşıyor.
Kesinlikle. Onları da kontrol edin. Eğer bir hesabınız yoksa bu videonun altındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bu sizi resmi Binance web sitesine yönlendirecek ve ayrıca yüz A B D doları kadar bir bonus kazanabilirsiniz. Bu fırsattan da kesinlikle yararlanın. Binance hesabınızı oluşturduktan sonra öncelikle kimliğinizi doğrulamanız gerekecek. Bunun ardından sol üst köşede ticaret yazan yere gidebilirsiniz. Ticaret sekmesine gidin ve ardından P iki P'ye tıklayın. P iki P ticaret panelinde elbette önce satın almak istediğimiz kripto parayı seçebiliriz. Yine U S D T ile gitmenizi şiddetle tavsiye ederim. Biraz yakınlaştırayım. Bu yüzden U S D T ile gidiyorum. Çünkü en iyi oranları alıyorsunuz. Ardından Binance Spot pazarında istediğiniz herhangi bir kripto parayı satın alabilirsiniz. Burada yerel para biriminizi seçebilirsiniz, örneğin A B D doları veya Euro gibi. O yüzden Euro ile gidelim çünkü ben şahsen Avrupa'danım. Bu yüzden doğru ödeme yöntemini ve doğru para birimini seçtiğinizden emin olun. Ve şimdi burada elbette yalnızca yıllık siparişleri görmek istediğimizi belirtmek istiyoruz. Şimdi bu satıcıların hepsinin yıllık teklif sunduğunu görebiliriz. Ayrıca bölge için yerel bir satıcıya gerçekten ihtiyacımız olmadığı için tüm bölgeleri seçmenizi öneririm. Şimdi bu listeyi gözden geçirebiliriz. Örneğin burada iki bin üç yüz sipariş yüzde doksan dokuz tamamlama oranı olan bir satıcıyı tercih etmenizi öneririm. Ayrıca burada yüzde doksan dokuz nokta altmış dört geri bildirim puanı var. Ardından burada satın al butonuna tıklayın, işlemi gerçekleştirin ve ardından U S D T'yi istediğiniz herhangi bir kripto para birimi ile değiştirebileceğiniz Binance Spot pazarına gidebilirsiniz. İşte Payeer ile kripto para satın almanın en iyi üç yolu. Bana göre en iyi yollar O K X ve Bybit'tir çünkü bunlar en iyi borsalardan bazılarıdır ve ardından fonlarınızı doğrudan kripto borsa hesabınızda bulundurursunuz ve hemen ticarete başlayabilirsiniz. Tüm bağlantılar bu videonun altında, resmi web sitelerine ulaşacaksınız ve gerçekten güzel kayıt bonusları da alabilirsiniz. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirin.